bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yirmi altı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi altı. Bir ülkede siyasi düzenin değişmesi, halkın hayatında ne gibi değişimler meydana getirir? Tartışınız. Cevap: Bence bir ülkedeki siyasi değişim etkisi halkın, bu değişime taraf ise halk için değişim kolay olur. Bu değişimin getirdiği zorluklar insanlar için katlanılabilir zorluklar olur. İnsanlar mutlu bir şekilde yaşarlar. Örnek verecek olursak dikta yönetimiyle yönetilen bir ülkenin demokratik seçimler yapılarak demokrasiye geçilmesi insanlar tarafından çok desteklenen bir değişimdir. Halk bu değişime karşı ise hayatları onlar için yaşanılmaz bir hal alır. Zorluklar içinde bir yaşam başlar. Karşı oldukları sistem kendilerine bir dayatma ya da değişim yapınca bunu kabul etmezler. Bu mutsuzluğu ve çatışmayı getirir. Dünyada bazı ülkelerde görülen demokratik yönetimden askeri diktatörlüğe geçen ülkelerde bu değişim istenmeyen bir değişimdir. Bu yüzden siyasi güç sahibi olan kişinin halktan aldığı destek çok önemlidir. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları T C İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yirmi altı Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.